Arkadaşlar, sizlerle birlikte
Ve ailelerine bağlı bir aileyiz.
Ben ne yapabilirim?
ben kendi yaptığım oyuna gireceğim.
İşte Hasan babacığım, bunlar sizin bir lafınızla evlendiler. Atilla Bey sizin oğlunuz.
Hazır mısınız?
Bir kulağını çekseniz benim dünyalar güzeli bacım da üzülmez.
Gerçekten gireceğim.
Ben Atilla'yı karışmıyorum artık.
Nasıl yani?
Pek iyi değil.
Tabii baba oğul arasında böyle şeyler olabilir.
Evet, şu anda başladık oyuna.
İnşallah en kısa zamanda düzeltirsiniz Hasan Baba.
Oo.
Hı. Senin söyleyeceklerin bittiyse gidebilirsin evladım.
Güzel.
Aslında Hasan Baba konu çok boşanmada değil. Ya Atilla Bey ben Karsu'yu seviyorum deyip duruyormuş.
Oyunu bitirmeye yaklaşıyorum zaten.
Ben ne diyeyim? Sev. Eğer Karsu Atilla'yı sevmiyorsa problem yok.
Baya baya yaklaştım. Oyunu bitirmeye.
Ama benim anladığım kadarıyla esas sorun senin Karsu'nun ne yapacağını bilmemen.
Yok. Yok Hasan Baba. Karsu benim uğurum. Allah belamı versin yalanım varsa. Bakın siz biliyorsunuz ben daha önce de söyledim. Benim 3 tane elinizden öper evladım var.
Bakalım kaç dakika tutacak.
Ya şimdi bu Atilla'yla Karsu bir yola girecek. Hani şey olmasın, çocuklarım üzülmesin diye yani.
Şu anda bir dakika oldu.
Bunu tabii ki ben de istemem. Ama bu aileye en başında üzüntüyü veren sen değil.
Külliyen yalan Hasan Baba. Yemin ediyorum külliyen yalan.
Şu kapıyı itsene Türkan abla oturmadan.
Bak, ben herkesi dinlerim. Ondan sonra kafam neye basıyorsa onu yaparım. Onun için senin burada konuşmanın falan manası yok.
Ay ne kadar güzel yiyor benim oğlum.
Bir dakika. Ha,
Ne dersiniz?
Annesi ona en sevdiği yemeklerden
Neticede ne isterseniz o olur.
8 saniye tuttu.
yapmış.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yok da vida yiyiz beraber yiyiz. Hı?
Aynı kaşıkla yemez onu, alacağım
Evet.
Oyun bitti artık.
şimdi.
Bundan
Kaç vereyim mi?
Tatlı
sonra hiçbir şeye
Artık
kaşığı versene.
karışmak istemiyorum.
oyun bitti.
Ha.
Sana da aynısını tavsiye ederim.
Makine boşalsa da karşıda bütün ya.
He? Şimdi sen buradan kalkıyorsun.
Yediririm üstüne, hiç uğraşma şimdi. Onu bitirsin önce, önemli olan bu.
Ondan sonra bir daha beni asla rahatsız etmiyorsun.
Yiyor, yiyor, yiyor.
Evet.
Anladın mı?
Tabii tabii çok.
Anladım.
O yüzden şey yapma.
Görüşürüz.
Kalkabilir miyim?
Bay bay.
Kalk bakalım.